Erzincan Merkez İnönü Mahallesi'nde bulunan tandır ekmeği fırınında kadınlar ekmeklerini tandırdan kazanıyorlar. Deniz Kurutaş'ın eşiyle birlikte yaklaşık dokuz yıl önce kurdukları fırında üretilen tandır ekmeklerine bolca talep var. Fırında hem patron hem işçi olan Deniz Kurutaş şu ifadeleri kullandı.
Eşimle çalışmaya başladım ilk önce. Önce normal somun fırınında pastacılıkla başladım. Sonra işte kendi işimizi kuralım dedik. Bayağı da böyle talep oldu, güzel oldu. Gitti. dokuz sene falan oluyor. Devam ediyoruz katkısız bir şekilde zaten. Makine de kullanmıyorum. Açma makinesi falan normalde. Çünkü metal değdiği zaman ekmeğin özü gidiyor. O yüzden biz ne kadar doğal yaparsak o kadar iyi. Halen geçmişte olduğu gibi merdane kullanıyoruz. Hani soruyorlar bize ekmeğinizin lezzetini nereden alıyorsunuz? Doğal yollardan. Annelerimizin yaptığı gibi köyde. Ona çok dikkat ediyorum. Mesela şimdi neyin yanına gider diye soruyorlar. Mutlaka bir tulum peynirinin yanında olmazsa olmazdır tandır ekmeği. Dönerimiz vardır bilirsiniz meşhur yaprak dönerimiz. Yanında olmazsa olmaz.